Başkent yüz elli üç çağrı merkezimiz üzerinden çocuklarımız ve ailelerimiz bizlerden sık sık çocuk kitapları talep ediyordu. Biz de bunun üzerine harekete geçtik ve tamamen mesai arkadaşlarımızın kendi becerileriyle, kendi yetkinlikleriyle iki güzel kitap hazırladık. Bilbul Ankara ve Ankaralı Öyküler. Burası Cumhuriyet'in başkenti, İstiklal Savaşımızın yaşandığı kent, burası Kurtuluş'un kenti. Bu bilinci aşılamak için kitaplarımızda Ankara'ya, Ankara'ya dair tüm kültürel ve tarihi yapılara yer verdik. Psikolojik danışmanlarımızın da onayından geçmiş olan bu kitaplar şu anda basılı halde ve belediyenin birimlerinde dağıtımına başlandı. Ankara Bel nokta T R internet adresimiz üzerinden de bu kitapları okuyabilecek, indirebilecek ve çocuklarıyla paylaşabilecekler.